Şimdi tam anlamıyla sokakta kaybolmak ne demek onu yaşayacağız. Oo, vallahi halı gibi ya. Oo, it's good. <laughs> Şimdi wow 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 suya bak. <laughs> Oo, suyun içinde kaldım bir an. Felaket bir dalga geldi. Ha, burada rahat yatan bir abimiz var. Çok rahat yatıyorlar. Ayağına dikkat edin. Elektronik kelepçe var. Günaydınlar efendim, nasılsınız? Sabah saat beş yirmi çıktım sahile gün doğuşunu izleyeyim diye. Biraz geç kaldım sanırım. Ama olsun, ortam muhteşem. Ortamı şöyle göstereyim size. Nasıl gözüküyor bilmiyorum ama hani benim gözümden gören şeyleri görsünüz. Acayip keyifli ya. İlk defa Rio'nun kumlarına temas ediyorum. Çok iyi ya. Muhteşem ya. Böyle bir şey yok. Baksana abi. Oh. İyi geldi ha. Allah çok iyi geldi. Gerçekten yani Brezilya'ya gelip şu an birkaç gün içinde wow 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 suya bak. <laughs> Oo, suyun içinde kaldım bir an. Felaket bir dalga geldi. Neyse. Brezilya'ya gelip şu ana kadar yaşadığım en güzel deneyimlerden biri buydu. Gün doğumu. Her gün sabah geleceğim. Allah izin verirse her gün sabah geleceğim. Çünkü muhteşem bir atmosfer, muhteşem bir yer, hava, güneş. Oo, çok felaket bir dalga geliyor. <laughs> Çok iyi. Vallahi keyif aldım bir anda ya. Çok çok keyif aldım. Gerçekten. Çok şükür. Hele şükür. Yollar, ortalık açılmış. Kafeler, restoranlar, marketler açılmış şükür. Evden çıktım işte sabah kahvaltıdan sonra, şey kahvaltı diyorum, gün doğumundan sonra hemen de eve geldim. dört saat boyunca video editlemişim. Video yayınladım. Arkadaşlar yani gerçekten çok emek veriliyor bu işe. Yani ya bilgisayar karşısına oturup bunu binlerce kez izleyip tekrardan onu yükleyip düzelt falan çok zor iş. O yüzden böyle şöyle bir abone şunu basıp böyle bir like'larını atıp yorum yaparsanız çok çok sevinirim.
Zor gerçekten. Bu bilgileri size aktarmak, bunları üretmek gerçekten çok zor. Ama ne yapalım, seviyoruz. Paylaşmayı seviyoruz. Bilgi aktarmayı seviyoruz. Deyip Rio sokaklarında, Copacabana sahilinde geziyoruz. Burada şöyle Brezilyalı arkadaşlar var. Here's very nice. This one, yeah. Oh, vallahi halı gibi ya. Oh, it's good. <laughs> Same to Türkiye. Türkiye, merhaba. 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 Brezilya. Okay, hola. <laughs> Güzel ya. Sıcakkanlı insanlar valla. Burası sanırım bizimki Hayvan pazarı gibi bir yer herhalde. Teknoloji ürünleri var genelde ağırlıklı olarak. Şimdi giriş katta, thank you. Giriş katta yoktu. Üst katta çıkalım, bir de oraya bakayım. Ah ah. Sanırım yaklaşıyoruz. En azından bir tane D J I ürünü satan yeri gördüm. Pocket iki var diyor, üç yok diyor. Neyse. Bir tane D J I'nin bir şeysini gördüm ya. Yani demek ki ufak da olsa umut var. Çünkü kaç gündür D J I'nin hiçbir şeysi görmemiştim hiçbir mağazada. Burada bir yerden çıkacak. Öyle düşünüyorum. Hay ben böyle memleketin. Abi yok ya. Yok yani, Pocket üç yok. D J I'nin mağazası dahil yok abi. Adamlar ilk defa görmüş gibi davranıyor. Ay Allah. Bakalım. Yine bir yine etrafı bir dolaşacağım. Burası bayağı bir merkezi bir yer. Tamam mı? Yollar, caddeleri görüyorsunuz. Bayağı geniş. Buna rağmen yani yerler pislik içinde. Birçok mağazalar kapalı. Dükkanlarının önünde böyle değişik tahtalarla kapatmış camları. Evsizler ortalıkta. Evsizlerle ilgili yani biraz abarttığını düşünüyorum. Ya da benim şansım öyle geldi. Bir tane evsizin gelip bana sataştığını görmedim. Konuşuyorlar, bakmıyorsun, önüne doğru gidiyorsun yani. Onun dışında bir temasla bulunan falan bir şey hiç görmedim, yaşamadım yani. Şöyle bir McDonald's'ımız var. Ha, burada rahat yatan bir abimiz var. Çok rahat yatıyorlar. Hiç kimsenin umurunda değil. Ama şu güzelim memlekette kafe yok ya. Şuralardan bir oturacak bir kafe bulamadım. Nereye geldim de bilmiyorum. Aa, şurada bir kafe var herhalde. Oturayım bir yerde de bir, oha. Bir pazar gibi bir yere denk geldim herhalde. Tamam, bir deneyimleyeceğiz. Thank you.
Bir şey dikkatimi çekti burada. Ee, evsiz adamın ayağına dikkat edin. Elektronik kelepçe var. Bir sürü evsiz de var. Hava da çok sıcak. Herkes bayılmış. Bir oturacak kafe bulamadım. Aynen aynen. Yola çıkıyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi Portekiz Kütüphanesi vardı ya, e, Rio'da çok ünlü olan kütüphanelerden biri. Şu anki e, bulunduğum noktaya iki yüz yetmiş metre uzaklıktaymış. Şöyle bir sokaktan geçiyorum şu an. Çok değişik bir sokak. Kültürel şeyler var. Buradan kütüphaneye geçeyim. Orada biraz soluklanayım. Kameraları falan şarj edeyim. Biraz oranın yerel bilgisini öğreneyim. Ondan sonra bir sonraki rotamıza ünlü bir kategori var. Oraya da olacağım. Oo, buraya bak. Tam bir şey ya. Pazar. Değil. Ya abi şurası tam bir Eminönü'ne benzemiyor mu? Bakar mısınız? Eminönü'nün arka sokakları oluyor ya. Tam orası gibi geldi bana. Şimdi burada Portekiz Kütüphanesi var. Onun önüne çıkarıyormuş bu yol. Baksana ya, tam bir Eminönü. Çok benziyor. Karşınızda Rio'daki ünlü Portekiz Kütüphanesi. Biraz daha dışarıdan bakınca e, Harry Potter filmlerini anımsatan bu kütüphane bin dokuz yüz, e, bin sekiz yüz seksen yedide başlayıp bin dokuz yüz doksanlarda üç senede bitiriyor. Bunu Rio'da yaşayan, Brezilya'da yaşayan e, Portekizler kültür ve kendi dilini tanıtmak için bir e, kurum tarafından yapılıyor ve şu anda iki bin on üç senesinde Times gazetesi dünyanın en güzel kütüphanesi biri olarak seçilmiş. Kütüphanenin içi gerçekten çok güzel ve keyifli gözüküyor. Az önce bir kere girmiştim, şimdi detaylı anlatayım. İçeride tam olarak üç yüz elli bin tane, e, eserin bulunduğu söyleniyor. O gördüğümüz yukarıdaki kitapların hepsi gerçek kitaplarmış. E, hiçbir kitaba dokunmak, temas yasak. İçeride çok sesli de konuşamıyorum ama yine de size etrafı göstereyim. Gerçekten muhteşem gözüküyor. Hani bu tarz, e, eserlerin bir ülkede bulunması turistik açısından, yani ül-, ülkeninki eğitim açısından çok ciddi, e, katkıları sağlayacağını düşünüyorum. Bak şurada yukarıda temi-, temizlik falan yapıyormuş. Yani gerçekten muazzam ya. Burada insan kendini çok farklı hissediyor. Çatılara bak. Çok büyük bir yer değil ama ona rağmen şu görsel şölen muhteşem. Muhteşem. Gerçekten keyifli. Kitapların detaylarını falan da bakalım.
Şu kitaplara bakar mısınız abi? Gerçekten muazzam gözüküyor. Atmosfer çok iyi. Şuradaki şu merdivenlere bakıyor musun? Şu merdivenler tam böyle Harry Potter filmindeki o e, şey var ya, asa. Onu anımsatıyor gerçekten. Güzel bir ortam. Burayı gerçekten yaşamak lazım. Hissetmek lazım. Bu Harry Potter filmindeki o kitap değil mi? <laughs> O kadar çok benziyor ki. Gerçekten. Güzel bir ortam. Şimdi burada bir kategorinin orada bir video, e, fotoğraf çekiyordum. Burada bir çift denk geldi. Arkamdaki bu çift. E, onlar da fotoğrafını çeker misin dedi. Tamam dedim, çekerim dedim. Sonra işte bu da ünlü bir müzede falan çalışıyormuş. Dedi ki işte e, şey yapalım mı? Birlikte gezelim mi dedi. Olur dedim. Şimdi bana <laughs> Rio'yu gezdiriyor kendileri. E, şimdi nereye gideceğiz? E, San Sebastian kategoriye gideceğiz. Şu arkanızda gördüğünüz şurası. İçeri bayağı güzel bir yer olduğunu düş biliyordum. İçeri gireceğim şimdi. Bak. Evet, şimdi karşınızda e, ünlü San Sebastian Katedrali. Burası bin dokuz yüz e, kaç senesinde? bin dokuz yüz altmış kaçtı? bin dokuz yüz altmış dörtte yapılmaya başladı. bin dokuz yüz yetmiş dokuzu bitmiş. E, bölgenin en ünlü bir kategorisiymiş. İçerisi baya baya büyük abi. Öyle böyle değil. Bayağı büyük. Baksana. Mimarisi, işlemi çok güzel. Ve inanılmaz bir akustik var içeride. Adamlar gerçekten çok iyi yapmış. Baksana şu sandalyelerin, masalarının sırasına, ortama. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Değişik ayinlerde falan yapılıyor diye biliyorum ben burada. Şu anlık öyle bir şey yok. Sakin de. Adam tabii selamını verdi. Şu ortada cenaze işlemleri falan mı yapıyor? Bak şunu da yukarıdan asmış şöyle. Şey gibi duruyor. Uçuyormuş gibi. Ama çok güzel bir atmosfer var içeride. Vallahi var ya. Çok güzel. Yani adamlar bunu sadece bir e, şey olarak yapmıyor arkadaşlar. Burayı sadece bir m, kategori olarak yapmıyor. Burası da bir e, herkesin gelebileceği turizm alanı olarak düşünüp yapıyor. Ve haliyle birçok insan buraya geliyor. Ve o şekilde dinini tanıtmış oluyor. Yani bu çok güzel bir taktik yani. Anlatabiliyor muyum? Yani bunu biz de İslam'da da uygulamamız lazım diye düşünüyorum. Daha modern, daha böyle insanların dikkati çekebilecek camiler inşa etmeliyiz. Yani hak ediyor, bizim İslam dinimiz çok güzel bir din. Gerçekten. İyi ki Müslümanım. Gerçekten bundan gurur duyuyorum.
Şu an nerede olduğumu bilmiyorum. Telefonumun interneti bitti. Çok güzel. on gigabayt internet üç günde bitti. Nasıl kullandıysak bilmiyorum. Ee, Kata-, Katagera'dan çıktım. Katatera mı? Katatera mı? Adını bir söyleyemedim bunun ya. Neyse. Siz anladınız. Oradan çıktım. Şimdi tam anlamıyla sokakta kaybolmak ne demek onu yaşayacağız. Yani kafa nereye, yol oraya gidiyorum. Karşım ilk çıkan yer şöyle bir su kemeri çıktı. Buranın tarihini bilmiyorum ama şunu biliyorum. Eskiden, e, ünlü bir, e, su kerim-, kemeriymiş. Artık, e, tramvay yolu olarak kullanıyor. Bunun içinde çok güzel, şuradan köprüden bir tramvaylar geçiyordu. Çok güzel fotoğrafını çektim. Muhteşem çıktı. E, su kemerin etrafında abiler şöyle gördüğünüz gibi full evsiz yuvası olmuş. Yani evsizlerinki parti noktası herhalde burası, bilmiyorum. Baya baya evsiz var. Hiç uğramaya gerek yok. Şimdi de şu taraflara doğru gidiyorum. Önüme ne çıkacak bilmiyorum ama biraz böyle kaybolmak iyi gelir diye düşünüyorum. Plansız gezmek de güzeldir. Evet, Brezilya'da ilk gaspımıza uğradık. Ses nasıl geliyor bilmiyorum. Çünkü az önce şurada dururken biri gelip elimdeki telefonu alıp kaçmaya çalıştı ve mikrofonu aldı. Mikrofonu yere düşünce üstünde araba geçti. Mikrofon